Merhaba Kanal N Lav izleyicileri. Yeşim Dinçer'le Astroloji Yolculuğu programına hoş geldiniz. Bakalım bu hafta gezegenler bize neler söyleyecek, burçları neler bekliyor? Yeşim'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Tuğba'cığım.
Yeni bir haftada birlikteyiz yine.
Evet, yepyeni bir hafta başladı. E, astroloji meraklıları bizi takip ediyorlar.
Evet, evet. Gayet güzel bir izleyici kitlesine ulaşmaya başladık. Kısa bir sürede hem de.
Evet.
Ee, bu da senin e, güzel bilgilerin, doğru yönlendirmelerinle alakalı bence.
Umarım, umarım.
Evet, yani zaman ilerledikçe zaten bunları daha güzel de irdeleyeceğiz hep birlikte. Hep birlikte.
Evet, öyle umuyorum ben de. Her hafta aynı hevesle anlatmaya, birlikte e, yeni bir şeyler başarmaya devam ediyoruz.
Ee, değil mi? İnşallah, inşallah.
Ve gökyüzü de sürekli e, hayat gibi değişmekte.
Aynen.
Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor, onu konuşalım istiyorum.
Evet. Hemen önce gezegenler bakalım ne durumda, hangi gezegen nerede, hangisi yer değiştirdi, sözü sana bırakıyorum.
Evet, harika sorular bunlar.
Hı hı.
Çünkü evet, gezegenler dünyadaki her şey, evrendeki her şey gibi devinim halinde ve gezegenler de transitlerine, yolculuklarına devam ediyorlar.
Evet. <laughs>
Dolayısıyla bize her an, her gün, her hafta, her ay, her yıl olduğu gibi kendi döngüleri içinde e, devinimleriyle birlikte e, yepyeni e, yollar açıyorlar, etkiler, enerji, aynen öyle.
Yollar açıyorlar. Enerjiler veriyorlar. Değil mi? Evet, evet.
Bazıları olumlu, bazıları olumsuz.
E yani hepsini bilelim.
Yine tıpkı hayat gibi diyorum ben buna.
Tabii.
otuz Mayıs itibariyle başlayan haftamızda, yani otuz Mayıs beş Haziran haftasında haftaya İkizler Burcu'nda bir yeni ayla başlıyoruz.
Evet. Hmm.
Yani her ay on beş gün etkili olan yeni ay ve sonrasında hemen akabinde on beş gün etkili olan bir dolunay olur.
Evet.
Yeni ayda baş, bazı işler başlatırız, dolunayda tamamlarız.
Evet.
E, bu hafta itibariyle haftayı etkileyecek olan İkizler Burcu'nda yeni ay e, bizlere iletişim alanında, sosyal medya alanında, ticarette, medyada, ulaşımda, e, teknolojik e, cihazlarda, hatta internette bazı e, yeni başlangıçlar da yaptıracak.
Hmm.
E, gerçi Merkür Retro, Merkür Retrosu üç Haziran itibariyle e, bitecek.
Evet.
Dolayısıyla yeni girişimleri o tarihe kadar bekleyelim.
Benim aklımda altı Haziran diye kalmış. Yanlış mı hatırlıyorum ben? altı Haziran diye.
Şöyle üç Haziran'da retro biter ama bir iki gün kadar bekleme süresi vardır. Çünkü S, S yani stationary dediğimiz bir bekleme konumuna geçer gezegenler.
Hı, tamam. Doğru, o zaman hatırlıyorum. Hı.
E, o, o süreyi de beklemek lazım. Çünkü enerjisini negatif kullanacağı bir dönem oluyor gezegenlerin ve etki devam etmekte oluyor.
He.
E, şöyle diyelim, hafta sonu yepyeni girişimlerde bulunabilirsiniz.
Oo, süper.
Çünkü otuz Mayıs Pazartesi İkizler Burcu'nda yeni ay ile beraber dediğim gibi o alanlarda yeni başlangıçlar yapmaya elverişli süreç geliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Merkür Retrosu da e, tıpkı kendi içindeki döngü gibi e, artık başlat, yeni girişimlerde bulun diyecek bize.
Haydi bakalım o zaman yeni adımlar atabiliriz arkadaşlar.
Evet, evet. Buna çok dikkat edin astroloji severler var, meraklı ve takipçilerimiz.
Aa, ben, biz dikkat ediyoruz. Bence de siz de dikkat edin. Gerçekten olumlu sonuçlar alırsınız. Biz aldık.
Evet, evet. Şimdi e, meraklı olacağımız bir hafta. Bu haftanın en önemli özelliği İkizler Burcu'nda bir yeni ay var ama Aldebaran sabit yıldızında gerçekleşecek.
Hı hı.
Bize gökyüzünün mesajı şu ki dürüst ol. Ne yaparsan yap, dürüstlükle yap. Çünkü biz bu hafta hepimiz, dünyadaki her birimiz dürüstlük sınavından geçeceğiz.
Hı hı. Oo, sınavdan geçiyoruz. Sınav haftası diyebiliriz o zaman.
Sınav haftası.
Aa, dürüstlük sınavı haftası. Dikkat, dikkat.
Ee, aynı zamanda rekabetin de artacağı, zaten hani iletişimde, ulaşımda, ticarette, medyada, sosyal medyada, e, trafikte yenilikler de olacak.
Hı hı.
İkizler yeni ay ile beraber Merkür'ün retrodan çıkış süreci de bunu gösterirken e, bu ne demek? Rekabet de artacak demek.
Oo, rekabete dikkat.
Özellikle ticarette.
Oo, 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 tamam.
Yani işler yoluna girmeye başlayacak, hız ivme gelecek.
Aslında reka aslında rekabet de güzel. İyi, iyiye iyi yönlendirdikten sonra, onu iyi kullandıktan sonra bence de bence çok güzel şeylerin de meydana gelmesini sağlar.
E tabii çünkü e tabii rekabet, hep negatif düşünmeyelim. İyiye taşır, ileriye taşır.
Değişik değişik e, fikirler çıkar ortaya. Bilmiyorum, değişik bir renk gelir diye düşünüyorum hayata.
E elbette yani hareketlilik, nerede hareket orada bereket mi diyelim?
Bereket, aynen aynen.
Tamam, harika oldu.
<laughs> Bu hafta güzeliz güzeliz. Bu hafta güzel geçecek. Tamam.
Evet, çünkü yeni başlangıçlar artık geldi kapımıza.
Anlaşıldı. Evet.
Bir süredir beklemiştik. Çalışkan, e, sorumluluk sahibi olacağımız bir hafta. Detaycı yaklaşımların yine ön planda olacağı bir hafta. Bunlara da dikkat edelim.
Hı hı.
E, biraz e, dürüstlük testinden geçeceğiz.
Detaylar.
Ama diğer yandan da güvensizlik e, teması da hakim olacak. Yani biraz güvensiz hissedeceğimiz kişilere, olaylara, durumlara e, karşı da e, çok güvenemeyeceğimiz bir hafta bizi beklemekte.
Hmm. Bir hafta.
E, bunun yanı sıra yine haftanın en önemli etkisi bence Satürn, yani disiplin gezegenimiz, e, bize sorumluluk aşılayan gezegenimiz gerileme sürecine geçecek. Yaklaşık dört buçuk ay orada kalacak ve Kova burcunda bunu yapacak.
Oo.
Bu şu demek, kitlesel olaylara, hareketliliğe, grevler, sendikalar gibi. Evet, evet.
Oo.
Zaten dünyada ekonomik piyasalar bunu göstermekte.
Haydi bak, zor. Evet, evet, hafiften bir kriz olayları oynamaya başladı zaten.
E,
Kendini gösteriyor yani, ses getiriyor, ses veriyor.
evet, evet. Yani dört buçuk ay uzun bir süre. E, ama bu hafta ilk etkileri almaya başlarız.
Evet, evet.
Yani yavaş yavaş kendini göstermeye başlar.
Dikkat. Evet. Dikkat.
E, haftanın etkileri böyle.
E, kötü etkiler yok gibi. E, olumlu şeyler daha fazla gibi geldi bana etkiler.
Dediğim gibi yani hayatın içindeki olumlu ve olumsuz, iç içe hayattaki gibi.
Dürüst olalım arkadaşlar, sınavdan geçiyoruz. Beni en çok düşündüren o oldu. Ona göre yani bilemiyorum. Değil mi?
Gökyüzü uyarısını bu yönde yapmakta, değerlendirmek Değerlendirmek dinleyenlere, izleyenlere, takipçilere kalmış.
Evet. Bu haftaki uyarımız Biz de aynen. Tabii en önemli konuya geçiyoruz. Burçlar, hepimizin merakla beklediği burçlarımız bakalım bize neler söyleyecek, bizi neler bekliyor.
Evet, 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 evet. Evet. E, yükselen koçlar bu hafta iletişim, anlaşma ve sözleşme, yakın çevre ve kardeşlerle ilgili konular gündeminiz olacak.
Evet, baş.
E, sağlıklı kararlar almaya özen göstermeniz gerekmekte. Yükselen boğalar, kazançların, imkanların öne çıkacağı bir hafta. Disipline ve kararlarınıza dikkat. Uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. E, yükselen ikizler, kendinizle ilgili kararlar alacağınız bir hafta. Aynı zamanda öz eleştiri de yapacaksınız. Gerekli sorumlulukları alırsanız gelecekte ödüllerini kucaklayabilirsiniz. Yükselen yengeçler, daha sakin ve pozitif bir hafta sizleri beklemekte.
Güzel.
Karar alırken objektif davranın. Giderlerinize ve harcamalarınıza bu hafta dikkat etmelisiniz.
Yengeçler dikkat, yükselen yengeçler.
Öyle.
Harcamalara, maddi konulara dikkat.
Evet ve zaten herkes için hemen hemen kararlarla ilgili bir hafta olacak.
Evet, evet.
E, dolayısıyla o kararlar aşamasında hangi yükselen burca ne öneride bulunuyorsak onu dinlemeleri faydalıdır. Onu uygulamaları gerçekten sağlıklı e, olacaktır.
Evet. Evet. Temkinli olmakta fayda var.
Evet, her zaman.
Temkinli olalım.
Yükselen aslanlar, sosyal gruplar ve ekip çalışmaları açısından verimli bir hafta geçireceksiniz.
Hı hı.
Ödemelerle ilgili çeşitli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yükselen başaklar, iş ve meslek konuları bu hafta gündeminiz olacak. Şehir dışı, yurt dışı gibi konularla ilgili çeşitli zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Yükselen teraziler, hukuki konularınız bu hafta gündeminizi oluşturacak. Bazı tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Karar alırken de bu kararlarınızı her yönden değerlendirmeniz sizin için sağlıklı olacaktır.
Dikkat.
Evet, yükselen akrepler, bu hafta üretken ve verimli günler sizleri bekliyor. Diğer yandan farkındalıklarınız da değişecektir. E, ikili ilişkilerinizde dikkatli olmanızda fayda var. E, yükselen yaylar, ikili ilişkilerde ılımlı bir hafta.
Hı hı.
Sağlığınıza dikkat etmeniz önemli.
Sağlık.
Ev ve aile konularınızda e, sizin gündeminizi oluşturacak. Yükselen oğlaklar, evet, e, günlük rutinleriniz, iş ve meslek konularınız bu hafta gündeminiz olacak.
Size geldik, evet. Hı.
E, plan ve projelerinizle ilgili çeşitli şans ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz.
İyi, şanslı haftamızdayız Yeşim. Hadi bakalım, sürprizler gelebilir belki sizlere.
Umarım. Evet, evet. Evet, yüksel, yükselen oğlaklar için gökyüzü bu hafta bunları söylemekte.
<laughs> Hiç belli olmaz. <laughs> Hadi bakalım.
Yükselen kovalar, evlilik, çocuklar, özel hayat ve eğlence bu haftaki temalarınız olacak, ana konularınız olacak ve sorumluluklarınızın da artabileceği bir haftayla karşı karşıya geleceksiniz.
Son.
Ve Zodyak'ın son burcu yükselen balıklar, ev, yuva, ebeveynler bu hafta gündeminiz. E, yine gayrimenkul ve toprak konuları da gündeminiz olacaktır diye düşünüyorum. İletişimle ilgili çeşitli problemlerle karşılaşabilirsiniz. Sakin kalmanız size fayda getirecektir.
Hmm, o zaman yükselen balıklar sakin kalacaklar.
Programımızı kapatmadan önce e, bir iki yerden soru, soru geldi bana. Onu sana sormam gerekiyor.
Peki, bana sürpriz oldu şu an.
Evet, sürpriz oldu. E, neden yükselen burçlardan yola çıkıyorsun? Yani e, normal burçları söylemiyor Yeşim Hanım diye bana soru geldi.
Evet.
Bunu eğer e, paylaşırsak herkes daha bir e, rahat aydınlanmış olacak, daha rahat bizi dinlemiş olacak.
Evet. Evet, aslında ben bunu daha önceki programlarda da anlattım. Ee, Instagram'daki yazılarımda da paylaşıyorum.
Biliyorum söyledin ama yine tekrarlarsak kısa.
Çok kısa anlatayım. Şimdi herkesin parmak izi kadar kişiye özel, dünyada ne kadar insan varsa o kadar doğum haritası var. Ve doğum haritanızda e, Güneş burcunuz sizin burcunuz.
Doğru.
Örneğin e, benim Güneş burcum Başak'tır, sekizinci evimdedir. Ama bir başka kişinin beşinci evinde, dördüncü evinde, başka bir evinde olabilir. Dolayısıyla konuları değişecektir.
Hı hı.
Hem konuları değişecektir hem de benim e, oradaki bir gezegen geçişinde sizin Güneş burcunuzun haritanızı bilmeden hangi evinizde olduğunu bilebilme şansım yok.
Etkilerini. Anladım.
Dolayısıyla size hangi konularda etki edeceğini de söyleyebilme şansım yok. Ama yükselen burçta biz bunu söyleyebiliriz.
Net oluyor.
Ve yükselen burç net ve yükselen net zaten daha çok bana benziyor diyen çok takipçi var.
Net. Hı hı. Bakın net. Evet evet hepimiz söylüyoruz. Aynen doğru doğru.
Evet. Çünkü bizim dış yüzümüz, vitrinimiz kendimizi dış dünyaya tanıttığımız e, yönümüzdür.
Doğru.
Davranış olarak da dış görüntü olarak da yükselen burcumuz ve biz doğum haritalarına bakarken ki herkes bunu öğrenebilse ne kadar iyi olur diye düşünüyorum.
Doğru. Çok çok.
E, yüzde yetmiş yükselen burç üzerinden ilerleriz.
Hı.
Dolayısıyla son en etkili olanlardan biridir.
Bunun da çok basit bir e, tahlili var.
Bu önemli bir tavsiye.
Doğum saatimiz. Not edeceğiz.
Evet, doğum saatiyle ancak belirlenebilir.
Bitti. Doğum saati. Aynen. Onun dışında belirlenmiyor.
Yani yükselen burcunuzla takip etmeniz sizin için çok daha sağlıklı.
Tamam. Teşekkür ediyoruz Yeşim'cim. Ee, bir burçlar yorumunun daha sonuna geldik. Yeşim Dinçer'le astroloji yolculuğumuza haftaya yeni gezegenlerle, yeni yorumlarla inşallah karşınızda olacağız. YouTube kanalımız Kanal Enlav'a abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi bekliyoruz. Ee, bizi takipte kalın. Yeni sürprizlerle tekrar karşınızda olabiliriz.
Evet.
Haftaya görüşmek üzere diyorum. Sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler.
Kapanışı.
Bizi izlediğiniz, tercih ettiğiniz için de teşekkürler. Lütfen takipte kalın. Beğeni yapmayı unutmayın. Ee, gökyüzü uyarır, bilgi ve farkındalık hayatı kolaylaştırır.